Salatu vesselamu ala Resulina Muhammedin sallallahu aleyhi ve sellem. Destur. Mevlana Şah Fazla Hasan Şeyh Muhammed Hakkani Medet. Tarikatuna as-suhba vel hayru fil cemiyye. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ennel mesacide lillah felâ ted'u ma'allahi ahada. Mescitler, camiler Allah'ın evidir diyor. Orada Allah'ın hükmü geçer. Allah Azze ve Celle Peygamber Efendimizin vasıtasıyla bize bildirmiştir. Mescitlerden zarar gelmez. Allah'ın evlerinden zarar gelmez. Allah'ın evlerinden fayda gelir. Bir sıkıntı varsa Allah'ın evlerini kapatarak değil, açarak o sıkıntı gider. Bunu bir türlü insanlar anlayamıyor. Tam tersini yapıyorlar. İlk sıkıntı olduğu vakit Allah'ın evlerine musallat oluyorlar. Bunu kapatın, şey yapmasın. Orada ne var? Orada mikrop mu var? Şey mi var? Tertemiz insan temizlenip giriyor. Oraya, Allah'ın huzuruna kötülük yapmak için değil, iyilik yapmak için giriyor. Allah'a yalvarmak için. Mescitte kılınan namaz, cemaatle kılınan namaz, normal namazda 27 kat daha üstündür. Bir de %100 değil, işte %2700 sayılır. Bu kolay bir şey değil. Ama iman kalmamış. İslam'da, İslam var da iman kalmamış. Herkes lafta Müslümanız. Hakikate gelince yok, imtihanda geçemiyorlar. Sınıfta kalıyorlar.
En büyüğünden başlayın, en küçüğüne kadar hepimiz sınıfta kalıyoruz. Profesör olmuşuz, bilmem ne olmuşuz. İmana gelince okuyorlar ama tatbikata gelince bir şey yapamıyorlar. Sınıfta kalıyorlar. Yani bu sıkıntı, bütün dünyada bu sıkıntı var. Bu sıkıntıyı Allah'a yalvararak, Allah'a tövbe ederek, mağfiret dileyerek geçer. Yani sırf şeyle geçmez. Acizliğini Allah Azze ve Celle gösteriyor insanoğlunun. Şunu yapıyorum, ters yapıyor. Şunu yapıyorum, ters oluyor. Ancak Allah'a güvenerek, Allah'tan yardım isteyerek bu sıkıntıyı atlatılır. Başka türlü devam eder. Yani bu icraat deyip bahane, şeytan bahane bulduruyor ki camileri kapatsın. Camiden kapatma kim faydalanır? Şeytan faydalanır. Başka fayda yok onun faydası, hiçbir faydası yok. Camiyi kapattık da fayda ettik, istifade ettik diyen varsa çıksın Allah'a karşı, Allah nasıl ona muamele edeceğini görür. Allah muhafaza etsin. Allah bu dualarla yürüyor bu dünya. Dua, bazı zatların dualarıyla yürüyor. O zatları duası olmasa ne yağmur yağar ne rızıklanırsın diyor Peygamber Efendimiz. Bihim turzakun bihim tumtarun. Onu mübareklerin yüzü suyu hürmetine rızıklarınız verilir. Yağmur yağdırır Allah Azze ve Celle. Onların bereketiyle de bu sıkıntılar gider. Onun için bu yapılan şeyler bazı insanlar kolay ehemmiyetsiz de geçip gidiyor. Cami kapandı, kapansın nasıl olsa biz evde kılarız. Evde kılarsın. Başka da onun manası büyük.
Allah muhafaza etsin. Allah'a asilik yapıyorsun. Allah'a karşı geliyorsun. Senin evinde kötülük var, hastalık var, mikrop var. Haşa. Allah, şifa Allah'tandır. Her iyilik Allah'tandır. Yani bu kadar edepsizlik olamaz. Allah muhafaza etsin. Tövbe istiğfar ediyoruz. Estağfurullah. Bu bilmeden yapıyor bu insanlar. Allah akıl fikir versin. Allah iman versin hepimize inşallah. Ve minallah tevfik. El Fatiha.